Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. on altı Kasım Cumartesi günü gündüz İzmir tahminleri için, at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Bu arada on beş Kasım e, Cuma günü İstanbul birinci altılı ganyanımız tutmuştur. Decantman Banko'ydu, altı yüz elli beş T L verdi. Bursa'da ne yazık ki iki altılımız da beşte kaldı. Darısı artık e, İzmir'e diyelim. İzmir'de daha başarılı oluruz umarım. on koşu var. iki altılı ganyan bulunuyor. Tahminlere geçmeden önce videoyu beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Gelelim birinci koşuyla İzmir'de saat on beş kırk beşte birinci altılı başlayacak. bin iki yüz çim üç yaşlı dişilere ait bir meydan. Bu koşuda favorimiz sekiz numara Son Turbo Muhammed Mir Bilgin. Rakibi yedi numara İdil Aşan Alperen Oluk. Bir kez koştu o da. Üçüncü olmuş bir at. sekiz ve yedi önceliklerimiz. Arkasından iki numaralı Altıntay Bekir Mert Mırık ve üç numara Aster Güzeli de sürprizli Ali Can İnci ile değerlendirebiliriz. Sıralama birinci koşu İzmir'de sekiz, yedi, iki, üç. İkinci koşuya geçtim. Şart üç bir yarış, dört yukarı Araplar bin altı yüz kumda start alacaklar. Favorimiz bir numara Serkan'ın oğlu Enes Bozdağ idaresinde. Rakibi altı numara Şimşek izi Muhammed Mir Bilgin, dokuz numara Nakkaştepe Bekir Mert Mırık ve on numara Sille Tokat Adem Ceylan. bir, altı, dokuz, on. İkinci koşu sıralamam. Üçüncü koşu şart beş bir yarış. İzmir'de iki yaşlı İngiliz sayıları bin iki yüz çime çıkıyorlar. Favorimiz iki numaralı Born for Glory olacak. Gökhan Gökçe ile son çim yarışında kazanmış. Grubun en iyi ismi hiç kuşkusuz. Rakip olarak üç numaralı burada King Eddie Ali Yıldız'la sevdiği çim pistte yazılır. Onun dışında dört numara Muğlalı Vargas Mustafa Çiçek ve son olarak da Gülerce Kürsü'nden e, düzeltiyorum. Gülerce Kürsü'nden değil, altı numara Lady Michiko Mehmet Kaya ile diğer yazdığımız safkan, yani iki, üç, dört, altı. iki, üç, dört, altı diyoruz bu yarış için. Geldik dördüncü koşu. Meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz çimde start alıyorlar. Burada bankomuz var. O da bir numaralı Özgür Odin. Grubun içerisinde en hazır isim hiç kuşkusuz. ikidir ikinci kalıyor. Bu kadar uygun grupta da bir zahmet bu meydandan çıksın diye düşünüyorum açıkçası. Mert Uyar'la biraz e, istikrarsız bir isim. Yani daha önce de Özgür Odin'i daha sürekli verdiğimiz bir safkandı. Ama bu sefer rakipler gerçekten uygun. Kazanmasını beklerim açıkçası. Bir numara Mert Uyar aprantisiyle banko diyorum. Hem yedili plase hem birinci altının dördüncü ayağı için.
Beşinci koşuyla ikinci altılı saat on sekiz itibariyle başlıyor. Yarış dişilere ait handikap on beş, dört yukarı Arapların bin dokuz yüz çim yarışı. on bir ismi mücadelesinde burada favorimiz bir numaralı Çam Sakız olacak Alperen Oluk idaresinde. Rakip olarak iki numaralı Semboltay Adem Ceylan. beş numara Destek Kızım Ali Can İnce. yedi numara Balımsın Ali Yıldız ve sekiz numara Asuman Hanım. Son olarak burada yazmayı düşünüyoruz Mahmut Turan'la. Sıralama bir, iki, beş, yedi, sekiz. Altıncı koşuya geldim. Handikap on yedi. üç yukarı İngilizler bin iki yüz çimde start alıyorlar. on ismin mücadelesinde favorimiz e, burada iki at arasında aslında kaldık. İki tane favorimiz var. İkisinden birini tek atabilirsiniz size daha uygun geliyorsa. Biri üç numaralı Miralay'ım Muhammed Mirbilgin, diğeri de dört numaralı Patrick Wilding Mustafa Çiçek. Şimdilik üç dört iki atla geçiyorum. Duruma göre burada risk alıp bir tane ismi tek atabiliriz. Ama şu an üç dört iki at yazıyoruz ve geçiyoruz. yedinci koşu kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik bir yarışı. Favorimiz burada dört numaralı Anadolu lideri Mehmet Kaya ile rakibi bir numaralı Selasker Mertcan Çelik ve iki numara ekürlerden Ultrafest Mustafa Çiçek. dört bir iki sıralamam yedinci koşuda. sekizinci koşu şart beş bir yarış. üç yaşlı Araplar bin iki yüz çimde. Burada ise sizlere önereceğim on iki tane ismim arasında ilk atımız şu anda sekizinci koşuda dokuz numara Özgün Sultan. Muhammed Mirbilgin idaresindeki safkan son yarışları kötü de gelse ilk atımızdır. Özgün Han temsilcisi. Rakibi Eküler'den sekiz numaralı Küçük Eda. Daha sonra beş numara Özgür Baba. Özgür Baba'da Eren Aktuğ var. Ve yedi numara, düzeltiyorum yedi değil, iki numara Derebeyi Mustafa Çiçek. Yani sıralama nasıl oldu? dokuz, sekiz, beş, iki. dokuz, sekiz, beş, iki. dokuzuncu koşu meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz çimde start alacaklar. Burada favorimiz on bir numaralı Yurt Sevil olacak İbrahim Sefa Zöğüt'le. Rakibi dokuz numaralı Turbo Güzeli Okan Gökçe. sekiz numara Tiki Taka burada yine yazacağız aprantisiyle Mahmut Bağla ve bir de son olarak beş numara Haber Sultan diyorum açıkçası. İsteyen tabi yedi numaralı Organik Gül'ü de yazabilirler. Çok daha sürprizde iki safkanda değerlendirebilir. Sıralama on bir, dokuz, sekiz, yedi, beş. on bir, dokuz, sekiz, yedi, beş.
Son koşuya geldik. Şart on dokuz üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kumda start alıyorlar. üç at söyleyeceğiz. bir numaralı Alan Wolf iki yarıştır ikinci kalmış bir isim. Mertcan Çelik de buranın favorisi. Rakibi beş numaralı Cool Power, Muhammed Miri Bilgin ve sekiz numara Kızıl Gölge Ali Yıldız. Sıralama bir beş sekiz. Son ayak için bu şekilde bir sıralama yaptık. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda böylece on koşuyu da yorumlamış olduk. Tabii ki son karar sizlere ait. Bizlerin düşünceleri bu şekildeydi. Onun dışında beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Bu videodan sonra Diyarbakır tahminlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şans.